En düşük emekli maaşını isterseniz bir hatırlayalım ne olduğunu.
Evet.
Normal şartlarda otuz gün prim yatırmayanlar ya da daha düşük bir tutar üzerinden prim yatıranlar, işte mevsimlik işçiler, tarım işçileri gibi gündelik işler çalışanlar, bunlar en düşük emekli maaşını genel olarak alanlar. Aslında bir işveren, önceden Bağkur vardı. Bağkur'dan emekli olanların en düşük emekli maaşı yok. Onlar hep yüksek. Ama işte bu gündelik bir şekilde işlerde çalışan S S K'lılar, S G K'lılar en düşük emekli maaşı alıyor. Tabii bu da azımsanmayacak bir rakam, üç milyon kişi.
İşverenler almıyor mu? Ben
Yani işveren Bağkur'undan eğer bir prim yatıran birisi varsa on iki bin beş yüz liradan çok daha fazla alıyor. Ee, o yüzden biz burada asıl maaşa gelen bir oransal zam var. Yani aslında kişinin maaşı on iki bin beş yüz lira değil, on bin lira, ama devlet iki bin beş yüz lira üstüne seyyanen vererek tamamlıyor on iki bin beş yüz liraya. Şimdi burada birkaç husus var. Ee, tabii de en düşük emekli maaşının asgari ücrete sabitlenmesi gibi bir durum konuşuluyor ama ben çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ancak makasın da açılmaması gerekiyor. Yani şu anda on yedi bin iki lirayken on iki bin beş yüz lira üzerinden değerlendirecek olursak yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş beşine denk geliyor. Yani yeni asgari ücretin de yirmi iki bin beş yüzler, yirmi üç binler seviyesinde oluşabileceğini öngörebildiğimiz için on yedi bin lira yaklaşan bir en düşük emekli maaşı olması gerekiyor. Burada on iki bin beş yüz liraya oluşan son altı aylık enflasyon farkını koyduğumuzda yüzde yirmiler civarında yapılsa bile on beş bin lira yapıyor.